Pektus carinatum yani güvercin göğsü ikinci en sık gördüğümüz göğüs duvarı deformitesi. Bin doğumda bir görüyoruz ve daha çok göğüs kafesinin iman tahtasının öne doğru çıkıntısı şeklinde ortaya çıkıyor. Diğer deformiteye göre excavatum yani kunduracı göğüs deformitesine göre iç organlara baskı söz konusu olmadığı için hastanın herhangi bir semptomu ortaya çıkmıyor. Bu hasta grubunun daha çok şekil bozukluğu rahatsız ediyor. Anneler babalar yeni doğanda göğsünde işte bir kemik çıkıntısı var diye fark ediyorlar. Yine aynı excavatum deformitesi gibi buluğ çağında göğüs kafesinin büyüme hızı arttığı zaman ailelerin dikkatini çekiyor, çocuğun dikkatini çekiyor, öğretmenlerin dikkatini çekiyor. Genellikle hekimler takip edelim, çocuğa herhangi bir zararı yok şeklinde geçiştirebiliyorlar. Ancak çocuklarda çok şiddetli psikolojik sorunlar ortaya çıkarıyor. Biz bu çocuklar büyüdüğü zaman otuz otuz beş yaşlarında genellikle üstlerini diğer hemcinslerinin yanında veya karşı cinslerin yanında soyunamadıklarını söylüyorlar ve şiddetli psikolojik rahatsızlık duyduklarını belirtiyorlar. İleri yaşlarda tabii tedavi seçeneği tek seçenek, ameliyat seçeneği. O nedenle buluğ çağında bu çocukların teşhis edilerek bir an önce tedaviye, ortez tedavisine alınmasını tavsiye ediyoruz. Bin doğumda bir görülüyor pektus carinatum deformitesi. Türkiye'nin nüfusu seksen milyon olduğuna göre seksen bin tane pektus carinatum deformitesi var Türkiye'de. Yine excavatum gibi genetik geçişi olan bir e, rahatsızlık. Ailenin diğer fertlerinde görülme sıklığı yüzde otuzlarda. E, Ancak genetik olarak e, kromozomlarda görülen bir e, malformasyon yok. Genetik çalışmalarda e, genetik mutasyonlar gösterilmiş pektus carinatum deformitesinde de. Sınıflandırırsak iki değişik grupta görülüyor. Bir kondrogladiolar tip dediğimiz daha çok e, iman tahtasının alt ucunun öne doğru çıkıklığı şeklinde görülen deformite. Bir de kondromanubrial tip dediğimiz daha çok üst tarafta çıkıntı şeklinde görülen deformite. Bu iki sınıflamanın bizce önemi ne? Alt uçta olan kondrogladiolar tip deformite ortez tedavisine daha iyi yanıt veren bir deformite. Üstte görülen kondromanubrial deformite erken çocukluk çağında ortezle düzelebiliyor ancak erken çocukluk çağını geçirirsek buluğ çağından sonra ortezle düzelmesi imkansız olan bir deformite. Açık ameliyat yapmak ancak söz konusu olabiliyor bu deformitelerde.